Çık dışarı.
Hocam.
Çık dışarı.
Ya.
Çık dışarı. Çık dışarı.
Merhaba arkadaşlar. Kuşumla ilgili size bir şey öğreteceğim. Kuşum burada. Ben kapıdan koştuğumda o da koşuyor. Bakın.
Yapamazsın.
Öyle mi? Nedenmiş?
Çünkü.
Çünkü ne?
Çünkü Drak dedem buna çok üzülür. Merhaba pisi pisi. Çok tatlı. Ben de büyüyünce kedi olacağım.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım.
İstanbul'da hangi ilçede oturmak isterdiniz?
Kars.
Ya sen geri zekalı mısın?
Kayda değer değilsiniz. İşte bu yüzden kayba değer hiç değilsiniz. Kendinizle olan savaşınızı kaybetmişsiniz. Bence bize hiç meydan okumayın.
Karanlık sardı semtin sokaklarını, çatılar ve
O pörtlek gözlerini yerim.
<laughs> Eminim bunu bütün kızlara söylüyorsundur.
Geliyorum ama arkalarına bakmadan kaçıyorlar.
Oh, ne kadar romantiksin.
Ölme ha.
Bir gözleri vardı beni benden alan, bir de başkaları vardı onu benden alan.
Bana şişman diyorlar. <laughs> Bunun günahı nedir?
Zayıf noktamı bilen kim varsa istisnasız oradan vurmaya çalıştı. Ama şöyle de bir şey var. Benim yüzleştiğim yarayla beni kanatamazsınız. Onlar sanıyor ki geri döndükleri zaman her şey çok güzel olacak. Ama yok öyle bir dünya. Kim için, ne için vazgeçtiyseniz ona gidin. Bizden bu kadar.
Biz size gül uzattıkça siz dikenine takıldınız. Zaten gülü sevseydiniz dikenine de katlanırdınız. Bundan sonra da artık sapını alırsınız.
O yanında gördüğün kız kimdi?
Arkadaşım. Arkadaşım oluyor kendisi.
Nasıl arkadaşmış o?
Çok güzel bir arkadaş.
Bundan sonra yemeğini güzel arkadaşın yapsın.
Her yere seni yazarım ama sana asla yazmam.
Duydum ki bensiz yaralı gibi.
Ayağım kanadı çekti dırıf tıf tıf. Televizyon kapalı çek dırıf tıf tıf. Oradaki poşet
Kaybettik.
Her yaptığım oldu olay. Çekil köşene ver bir mola.
Uyan güzel aç gözünü, dinle aşığın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım. Darararara.
Sana diyorum sana, kızlarla bir daha konuşmayı görmeyeceğim.
Niyeymiş o?
İstemiyorum çünkü sen benimsin.
Ama onlar benimle konuşmak istiyor.
Beni deli etme, onların saçlarını yolarım.
Излечи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим.
Benim olana göz dikersen senin olan her şeyi alırım.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini, her gün ölümü yaşamak.
Ya olacak iş mi ya? Bir bak ya. Başlasana şunu. Şunu başla. Niye donup duruyor? Ne yapıyorsun?
Yürü. Yürü. Yürü, yürü, yürü lan enayi, yürü.
Siz gücünüzü zayıfı ezmekle gösterirsiniz. Bizse gücümüzü ezeni ezmekle. Aramızdaki fark bu.
Ankara'dan dünyaya ya gel yürüyüp gidek aya. Rotterdam'dan.
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ben de Karadenizliyim, tanıdın mı beni ben? Ben de Karadenizliyim, tanıdın.
Sen daha gönlümde yaşayan özgür bir deniz kızıysan.
Yağmur ve rüzgarların nedeni yok.
Onların kalplerinden büyük kibirleri var. Ama unutma, senin de koskocaman bir ailen var.
Yollar anlatır, her bedende farklı kavgası. Beni de ağlatır, yanmayan bu sokak lambası. Damgasıdır.
Ben sevda konusunda iki arada kalmam. Ya sevmişimdir ya da silmişimdir.
Bu aralar her şeye gülüp geçiyorum ama sabrımı sınıyorsunuz. Bir gün delirirsem hayatınızla oynarım. Haberiniz olsun.
Yola çıktıklarını yolda bulduklarına değişirsen hem yolunu kaybedersin hem dostunu.
Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş koymadan vuruldu.
Sözde hepiniz gözdesiniz ama özünüze bakınca alayınız sahtesiniz.
Bakıyorum da herkese çok rahat yanlış yapıyorsunuz. Neye güveniyorsunuz bilmiyorum ama güvendiğiniz dağlara kar yağması çok yakındır.
Neden eder insan isyan? Onca yalan ürettiğin sonuna doğru gücendim.
Hepiniz yandığımızı gördünüz ama söndürmek yerine başımıza gelip ısınmayı tercih ettiniz. Menfaatleriniz kadarsınız.
Yaşamak değil ki bu, her yol yokuş, sorunlar su gibi büyük burada.
Vallahi ister kusura bakın, ister ağlayın. Bu saatten sonra yaptığım her şey bilerek olacak. Haberiniz olsun.
Biz ne yapılanı unuttuk ne de söylenen sözleri. He bak devran da yavaş yavaş dönüyor. Hepinize bol şans.
Leyla'mın,
Sürekli makyaj yaparak yüzünü güzelleştiriyorsun. Bence arada şu makyaj malzemelerini ye de için de güzelleşsin.
Kazanmak için eğer bir şansınız olsun istiyorsanız bugünden en iyileriniz gelsin en önden. Bence çok güzel bir cümle, biliyor musun? Canım öyle istedi yaptım. Ben yaptım.